Evet Rana'cığım, bugün ne yapıyoruz?
Bugün whopper, whopper yapıyoruz.
Evet, bugün ev yapımı whopper yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Hamburger restoranlarında yediğiniz Whopper'ın aynısını yapacağız. Hatta daha da lezzetlisini yapacağız. Çünkü insanın kendi eliyle yaptığı çok daha lezzetli olur. Ama dikkat etmemiz gereken bazı püf noktalar var. Onlara dikkat edeceğiz. O şekilde olursa çok daha lezzetli olur tabii ki.
Evet.
E, malzemelerimizi bize Rana'cığım sayar mısın? Neler varmış?
Ee, hamburger ekmeğimiz var, köf, e, kıymamız var, domatesimiz var, e, evet, marulumuz var, mayonezimiz var, soğan ve e, turşumuz var.
Hı hı. Hı hı. Kaşar peynirimiz var. Hı. Evet, e, baharatlarımız da var. Tuz, karabiber ve pul biberi.
Evet.
Bunlar normalde hamburgerde olmayan şeyler ama e, isteyen istediği gibi damak tadına uygun e, neler isterse köfteye katabilir.
Evet.
Biz de bunları katacağız. Sen bu arada e, kıymayı al ve baharatları karıştır. Ben de bazı püf noktalar var. Onlardan bahsedeyim.
Şöyle koyalım.
Dikkat edilecek bazı püf noktalar var. Onlardan bir tanesi e, ısı dengesinin e, uyumlu olması gerekir. Domates ve marulun e, dolaptan çıkarır çıkarmaz koyarsak soğuk olur. Bu, bu da e, yapacağımız hamburgerin lezzetini e, olumsuz etkileyebilir.
Ee, bu arada yeterli mi tuz? Biraz daha koyayım mı?
Hı hı, yeter. Yeterli. Azıcık da pul biber koy. Çay kaşığının ucuyla.
Çok oldu.
Azıcık az koy.
Oldu mu?
Hı hı, yeterli. Diğer bir husus, ekmeğimizi kızartacağız. Ekmeğimizi kızartmamız gerekiyor ama kızartırken e, tost makinesinde ezmeden kızartmamız lazım. Karamelize etmemiz gerekiyor. Onu da kızarttığımız zaman söyleyeceğiz neden kızartmamız gerektiğini.
Ben yoğurayım mı?
Sen bu arada yoğur. Evet Rana'cığım, yoğurma işimi bitti mi?
Evet.
Tamam, şimdi tabağımızı alıyoruz. Ve köftemizi yuvarlak bir şekilde e, dümdüz yapmaya çalışacağız.
Şunu şöyle koyalım.
Çok kalın olursa pişmesi zor olur. Eğer e, daha kalın köfte istiyorsanız e, iki ayrı köfte yapmanız gerekiyor üst üste, yani double e, hamburger dediğimiz. E, çok kalın olursa pişmesi çok zor olur. Bu şekilde inceltebildiğimiz kadar incelteceğiz. Ekmekten biraz büyük olması gerekiyor çünkü pişerken yağını salacak ve küçülecek. Bu yüzden biraz büyük yapıyoruz ve düz yapmaya çalışıyoruz. Yağsız tavada pişireceğiz bunu.
Ee, bu oluyor mu?
Oluyor oluyor, sen bastır, bastırabildiğin kadar bastır, dümdüz yap. Evet, köftemizi de açtık. Şimdi köftemizi ve ekmeğimizi kızartacağız. Tamam mı Rana'cığım? Evet Rana'cığım, köftelerimizi kızarttık. Ekmeğimizi de kızarttık. Şimdi birazdan malzemelerimizi koyacağız. Ee, sıcakken koymamız önemli çünkü peynirin ete yapışması ve biraz erimesi gerekiyor. Daha lezzetli olması için. Peynirimizi koyalım, kaşar peynirimizi. İki tane koyalım.
Alalım.
Tamam. Çapraz bir şekilde koyalım üst üste.
Tamam. Şimdi turşu koyalım.
Şöyle yanıma alayım.
Normalde dört tane konur ama isteyen daha fazla koyabilir. Damak tadınıza göre. Biz daha fazla koyacağız sevdiğimiz için.
Göz gibi oldu.
<laughs> Evet. Ortaya da koyabilirsin.
Şöyle. Bir tane koydum.
E, ketçap sıkması biraz zor olabilir. Onu ben sıkayım istersen. Tamam.
Tamam.
E, ketçapımızı sıktık. Dikkat edeceğimiz hususlardan biri e, koyduğumuz malzemeleri dengeli bir şekilde her yere, e, her yerine koymamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani her ısırdığımızda aynı lezzete ulaşmamız gerekiyor. Şimdi sıra geldi e, mayonezi sürmeye. Ekmeğin karamelize olması önemli. Ekmeği alayım Rana.
Bunu mu?
Hı hı. Eğer ekmeğimiz karamelize olmazsa süreceğimiz mayonezi ekmek emer ve çok da lezzetli olmaz. Bu yüzden ekmeğimizi karamelize etmemiz gerekiyor. Ve mayonezin ekmeğin üstünde durması lazım ki koyacağımız marul da mayoneze yapışsın ve dağılmasın. Yerken de bizi rahatsız etmesin. Hem de çıtır çıtır oluyor ve çok daha lezzetli oluyor. Bu yüzden e, ekmeğimizi tost makinesinde kızartıyoruz ama tost makinesini kapatmıyoruz. Çünkü ezilirse bu sefer tost olur. Ezilmemesi gerekiyor. Puf puf olması gerekiyor. Şimdi mayonezimizi süreceğiz. Evet, mayonezimizi de her yere eşit gelecek şekilde sürdük.
Hı hı.
Ee, şimdi istersen ketçapın üstüne şey de koy, soğanları da koy birkaç halka.
Alalım. Yanıma alayım rahat almak için.
Hı hı. Tamam.
Şu dursun şöyle.
Tamam.
Şöyle.
Onu da her yere eşit gelecek şekilde dört ya da üç parça koysan yeterli.
Şöyle.
Tamam. Bir tane daha koysan çapraza tamamdır.
Şunu alayım.
Hı hı.
Şöyle mi?
Tamam, olur. Şimdi marulumuzu koyalım mayonez şeyin üstüne. Susamlı kısma.
Bu tarafına.
Hı hı, evet. Bir avuç al, bir avuç al. Çok da değil yani, biraz al. Tamam.
Yeterli mi?
Hı hı, yeterli o. Onu eşit bir şekilde dağıt. Tamam. Evet, marulumuzu da koyduk. Şimdi domatesimizi bir tane koyacağız. Restoranlarda ikişer, ikişer tane konur. Ama bizim domatesimiz <laughs> bayağı büyük olduğu için bir tane yeterli. Marulun üstünde dursun istersen. Tamam. Şimdi kapatma zamanı.
Hı hı.
Kapatabilir misin? İki elle tut ve yavaşça çevir. Tamam.
Şöyle.
Evet, harika görünüyor. Tamam. Evet Ranacığım, hamburger nasıl görünüyor?
Süper.
Süper görünüyor. Evet, biz hamburgerimizi bitirdik. Whopper'ımızı yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.